Bu zavallı köpek boynunda ağır bir tahta parçasıyla sokaklarda dolaşıyordu. Bu haliyle bırakılırsa zamanla ciddi sağlık sorunları yaşaması kaçınılmazdı. Onu o tahta parçasından kurtarmak istediler. Ama köpek çok korkmuştu. Ne zaman biri yaklaşsa panikle kaçıyordu. Her yolu denediler. En sonunda çareyi bir file denemekte buldular. Bu hiç kolay olmadı. Saatlerce peşinden koştular, sakinleştirmeye çalıştılar. İlk denemede yakaladılar, herkes umutlandı. Ama korkmuş kalbi henüz güvenmiyordu. File rağmen kendini kurtardı ve yeniden kaçtı. Pes etmediler. Bu kez daha dikkatli davrandılar ve sonunda onu tekrar yakaladılar. Bu defa gerçek anlamda kurtulmuştu. Artık acı veren o tahta parçası çıkacaktı boynundan. Büyük uğraşlar sonunda o acı veren tahta parçası boynundan çıkarıldı. Artık özgürdü. Neyse ki tahta parçası boynuna büyük zarar vermemişti. Genel sağlık muayenesi de tamamlandı. Artık bu minik can hem özgür hem de sağlıklıydı.